Topladığın zaman. Ama adam ne diyor? Ya adamların freni patlamış diyorum sana. Nerede durduracağız adamı? Şimdi ayet okuduk, duruyor mu? Ne diyor? Ayet olsa aklen reddederiz. E şimdi sen ayeti de aklına vurup da reddedeceğim dersen, Diyanet İşleri Yüksek Kurulu'nun üyesi olarak, e bu millet deist olmuş, ateist olmuş, daha ne konuşuyoruz ya? Yüzde doksan dokuz nokta bilmem ne kadar dokuz Müslüman naneleriyle bizi uyuttular ya senelerdir. Öyle bir şey yok ya. Bak geçen son açıklama, yüzde on altı Allah hiç inanmıyorum diyor şu anda Türkiye'de. Yüzde on altı. Düştük yani seksen dörde. Şimdi bu seksen dört Müslüman mı? Ha şimdi Allah'a inanmıyorum diyen tamam gavur. Ona bir şey, ona bir şey demeye lüzum yok. Peki yüzde seksen dördün kaçı peygambere inanıyor? Onu sordum mu? Peki. Peygambere inanıyorum dedi. İndi yetmişe diyelim. Peki şeriat hükümleri, Allah'ın gönderdiği Kur'an, sünnetin şeriat hükümleri sizce bugün uygulanmalı mıdır, uygulanmamalıdır? Dendiği zaman, mikrofon tutulduğu zaman kaça düşer bu? Kaç? Bilmiyorum. Siz de şimdi araştırma şirketi gibi ne konuşuyorsunuz mübarek adam? O kadar da gavur etmeyin milleti ya. Hepten Müslüman bırakmadınız ya. İkiye mi düşürdünüz, ona mı düşürdünüz? Kardeşim bu partinin reyinin düşmesine benzemez. Müslümanın sayısı düşüyor ya. Ama ben şunu kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle söyleyebilirim ki yarıdan fazlası şeriat istemiyor. Öyle mi? İsterseniz yarın mikrofon alın herkes eline. Bir de birini de kamera çektirin. Bir dolaşın bakalım. Nerede dolaştığını da bağlı. Çarşambada bile ne gavurlar var yani. Tabii çarşambada da çok gavur var. Çarşamba en gavur yerdi zaten. Mahmud Efendi Hazretleri niye Allah Teala Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye gönderdi? En azılı müşrikler neredeydi? Mekke'deydi. Mahmud Efendi Hazretleri buraya geldiğinde sen ne diyorsun ya? Benim çocukluğumda İsmail Ağa Camii'nin karşısındaki bütün dükkanlar, bütün o caminin karşısındaki, şimdi hepsi esansçı, kokucu, bilmem neci olmuş. Ne para yapıyorsa onu tabii insanlar, dükkanlar o para satın alıyor, öbürü geliyor bir Müslüman şalvar satıyor, öbürü geliyor mes satıyor. Tabii ki durum ona döndü. Ama benim çocukluğumda oradaki sırada berber bir kere alnı secdeye gelmemiş. Cami karşıda, minare yıkılsa kafasına vuracak. Asla namazda gelmez. Cumhuriyet Gazetesi'ni koyar şeye, vitrine. Oradan balıkçı var. Balıkçı Allah'a söver haşa. Tabii bizim çocukluğumuzda çarşambada ben doğdum, büyüdüm ve çarşambadaki esnafta, tüccarda cami cemaati yoktu ya.
Böyle. E şimdi tamam ama sen şimdi, şimdi de çarşambada vardır. Yani illaki hepsi Müslüman değil. Çarşambanın, Fatih'in, Draman'ın böyle bir şey yok. Ama onlar tabii şimdi irticanın merkezi deseler hemen çarşambaya geliyorlar yani kabak gibi bir adam bulmak için, çarşaflı bulmak için falan. Elhamdülillah Efendi Hazretlerimizin berekatıyla arttı. Her yerde çarşaflı var, her yerde cübbeli var, her yerde Müslüman var. İlla ki Müslüman olmak için de çarşaflı olmak, şalvar cübbeli olmak şartı da yok. İman akıldadır, beyindedir, kalptedir yani. Bazı insanlar kılık kıyafetini İslam'a uyduramayabilirler, nefsine uymuştur. Efendim başka bir manisi vardır, bilmem ne bilmem ne. Allah hepimizi affetsin. Müslümanlığı biz kılıkla, kıyafetle, tabii ki bunun helalı, haramı, sünneti, müstehabbı mutlaka var. Kılık kıyafetin de dinde yeri var, çok önemi var. Ama imanı biz bununla özdeşleştirmiyoruz yani. Böyle giyen Müslümandır, şöyle giyen kafirdir demiyoruz. Öyle kadın var efendim mini etek veya bikiniyle denize giriyor, Müslümandır yani. Helalı biliyor, haramı biliyor. Diyor, benim yaptığım haram diyor. Ama şimdi ben ona kafir diyebilir miyim? Ama öyle kadın var, İslamoğlu'nun cemaatinde çarşaflı, feraceli, peçete takmış ama diyor ki peygamberin diyor helal haram yetkisi yok diyor. Peygamber kim oluyor diyor. E şimdi İslamoğlucu kafalarda da böyle çarşaflar var. E, e İran Şialarında ne kadar çarşaf tipinde feraceler, öyle mi? Ebu Bekir'e sövüyor, Ömer'e sövüyor, radıyallahu anhuma, Ayşe anamıza iftira ediyor. E, Nur suresinin ayetlerini inkardan kafir oluyor yani. Dolayısıyla kılık kıyafetle iman, İslam efendim e, eşdeğer kabul edilemez. Bu, bunu her zaman için söylüyorum. Onun için ne diyorum? Bu millete Allah'ın dininin, kitabının, vahyinin hükümleri bu zamanda uygulansın ması uygun mudur, değil midir? Bu soruya uygun değildir diyen ne olur? Kafir olmaz. Kafir olduğunu açıklamış olur. O anda kafir olmuyor zaten. O kafirmiş yani. Kafa yapısı o ya. Kafir olduğunu açıklamış olur. Durum bu.